Üstüme bir şey giyineceğim. Saat 8.30. Ve ben şu an <laughs> Giresun'dayım. Ben bakmıyorum ama istiyorsan bakayım abi.
Yok, sağ ol.
İlgilenebileceğim, yardımcı olabileceğim bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırım.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Hayırlı yolculuklar. Tahmini 6,5 saatim falan var, öyle gösteriyor, bilmiyorum. Umarım sıkıntısız giderim. Bir miktar üşüyebilirim ama yağmur yağmadığı sürece sorun yok. Yolculuğa geçelim. Şimdi çıktım ve değişik bir olay yaşadım arkadaşlar. Maalesef bir tane köpek ya da birkaç köpek yaya geçidinden geçerken son anda bir tanesi geçmeye karar verdi. Duruyordu. Yani şehir içinde olmamdan dolayı hızlı değildim ama şu an konuşmama da yansıyor olabilir. Kombine frenler, yok şöyle kontralar derken yani köpeği milimle sıyırdım ve Allah'tan durmadı ya da geri dönmeye kalkmadı. Yani hem canının yanmasını istemezdim. Zaten o kadar hızlı değildim ama o kadar uyuşuk uyuşuk ilerledi ki ve bir anda karar değiştirdi ki ne kadar hızımı yavaşlatmış olsam da ya bu bana büyük bir uyarıydı. Daha yolun başındayım. 560 kilometrem var. 6 saat 45 dakika yazıyor. Şu da kapanmıyor. Beni deli etti ya. Vallahi kapanmıyor arkadaş. Şimdi neler yaptım? Üstüme iki kat giyindim. İnce bir tişört vardı. Bir de kendi Tenere tişörtüm var, uzun kollu. Onu giydim. Bu arada eldivenlerimi göstereyim. Eldivenlerim yazlık. Ama elcik ısıtmam olduğu için hiçbir sorun yok şu an için. Size yolu göstermek istedim. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Ve karanlık. Arkamda araç var gerçi. Kısa bir yol haritası. Bütün yol böyle olacak tahminimce. Çorum'a falan geldiğimde belki değişebilir bir miktar. Sıkıntı yok. Üşümüyorum. Yağmur olmasın. Don olmasın gece saatlerinde. Başka hiçbir şey istemiyorum açıkçası.
Selamun aleyküm.
Ya kamyonu ya.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Sen misin ya? Vallahi altına alıyordu beni. Vur koyayım, vur. Vur öldür. Vur öldür. Aynada görmesem ölüyorum ya. Neymiş? 53 BB 853. Al buyur. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Tabii ki bir hamle yaptım sağa doğru ama ya o arkamı zaten kolluyorum çünkü kaza olduğu için herkes çok yavaşlamıştı. O kamyoncu bizi belki de 300-400 metre önceden görmüş olması lazım. Yani bir anda kamyoncuyu arkamda görünce, aynamda hatta şok oldum. Çünkü ondan önceki kişiler ya da arkamdaki araçlar nerede abi? Ezdin mi, biçtin mi, ne yaptın? Ya da vurdun acaba ondan mı kaçıyorsun öyle? Çünkü ilerideki adamları da yani çaprazlamasına geçti. Çok değişik diye ben saçma buldum ya. 20 kilometre falan var galiba ya da 15 kilometre var Samsun'a. Samsun'da bir yere duracağım ve dinleneceğim. Şekerli bir şeyler alacağım daha doğrusu. Bir de kahve alacağım. Çok ağır yerseniz uykunuz gelir. O yüzden hafif hafif yemenizi tavsiye ediyorum. Ve Samsun'a geldim. Hatta geçiyorum. Şu an şehir merkezindeyim sayılır. Saat 22.40. Hafif dediğim çikolatalar. Favorim bu. Eti Gold. Brownie. Bir de kahve. Tırcı biraz beni korkuttu ama ya bakabilirdim aslında. Yani son anda gördüm. Ama orada belki 4-5 araç vardık. Zaten yavaş gidiyorduk yani. O tırcı nereden çıktı? Niye hiç yavaşlamadı? Ama bakacağım. Kayda bakacağım. Samsun'dan çıktım. Böyle yüksek bir yerlerden uçtum, kaçtım, geldim. Reis hoş bulduk. Lan. Abi sen burayı yeni silmişsin. Geliyor mu? E sen de kirlettin. Aynı şey oldu. Ha ben gelmişim, ha o kirletmiş. Mini tır abi bu. Gel hadi gel üstüne bin bakayım be. Abi şu, ne yapacağım biliyor musun? Şuna basacağım, bildiğin koltuğa oturur gibi, bisiklete oturur gibi oturacaksın. İşte bu da büyük eşek, at değil. At at, bir tane yengeme fotoğraf atın da bir. <laughs> Abi yengeme fotoğraf atacaksın, diyeceksin ki sana bunu aldım diyeceksin. At. Bak benzinliği alma abi ha. Ha? Oo. Abi eş huzuru önemli. O yüzden gönder. De ki sana aldım de.
Tamam ya, doğru söylüyorsun.
Gelirim ben Ankara'dan bol bol. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Eyvallah abi, sağ olasın.
Bakalım önümde sis olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu bilgiyi aldım. Havza'ya 32 kilometrem var. Vemok, Vezirköprü motosiklet ekibi bizlere de çok sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Diyorlar ki gel abi, gitme gecenin bu vakti, saat kaç? 12. Ben de bir maceraya atıldım ve bu macerada başıma ne gelirse çekmeye razıyım dedim. Saat 4 gibi evde olmayı planlıyorum. Ankara'da olmayı planlıyorum. Umarım planıma uygulayabilirim. Evet, Vezirköprü dönüşünü geçiyorum şu an. Saat 12:15. Vezirköprü'deki dostlarımıza selam olsun. Bu sefer yine gelemedim. Nasip. Giderken gel dediler, uğrayamadım. Havadan korktuğum için. Dönüşte gel dediler, yine gelemedim. Hakkınızı helal edin. Umarım yaza yapacağınız ikinci Motofest'te görüşürüz. Çok teşekkür ederim düşünceleriniz ve davetiniz için. Evet, Çorum'a 20 kilometre kala çok değişik bir sis geldi. Bir 10 kilometredir böyle sürüyorum. Kusura bakmayın görüntü için ama durdum. Tenha, ıssız. Önümü göremiyorum ya. İnanılmaz bir sis var. Zaten araba geçmiyor. Değişik bir durum oldu. Araba geçmemesi benim işime gelir de karşıdaki sis parlamıyor. Çorum'da mola verecektim ama bataryanın pili bitti. Çekim yapamadım. Dedim ki ya bunu çekmezsem olmaz. Biraz da siz de fark edeceksiniz. Resmen şu an üstüme nem yağıyor. Öndekinin ışığıyla ilerliyorum şu an. Bir de şuna bakarsam buna gidiyorum. Yani buradaki olay benim görememem değil. Yani ben böyle takip ederim. Sıkıntı duramayışım. Yani her tarafım ıslanmış. Duramayabilirim. Soğuktan dolayı da donmuş da olabilir. Çorum'dayım. Ama Tabiat Parkı'nın olduğu yer çok kötüydü. Gördüğünüz gibi. Saat 1. Şu arkadaştan, alevli arkadaştan aldım. Bana biraz enerji versin. Biraz üşüme belirtileri artık başladı. Islandığım için muhtemelen ayakkabı taraflarından ve hareketsiz kaldığım için. Hızlı gidiyoruz. Sıkıntı yok. Ya şu an çok soğuk. Sis var biraz. Sıkıntı. Buraya ne olmuş lan?
Ya sandım ya. Burada da var aynısı. Ankara'ya 170 kilometrem var. Saat 2.30.
Su falan vereyim mi abi?
Ne?
Su falan vereyim.
Yok yok ya, iyiyim ya. Sıkıntı yok. Vallahi bundan sonra bir saatim falan var. Yavaş gidiyorum zaten. 120-130. Ödemediğim falan bir şey var mı abi? Bak kahveyi az daha çöküyordum ha. Benzin alayım dedim. Kahve içtim. Kahvenin parasını ödemedik la. Vallahi yorulduk arkadaşlar. Daha da durmayacağım inşallah. Ankara'da görüşürüz. Şu an göremiyorum arkadaşlar. Net göremiyorum. Camı açtım, kusura bakmayın. Yükseğe tırmanıyorum herhalde ondan. Acayip sis var ya. İmkanı yok, göremiyorum. Şöyle göstereyim size. Yani karşıma ne gelecek ne çıkacak bilmiyorum. Viraj çıktı. Şu an tamamıyla körüm. Sonunda Ankara'ya gelebildim arkadaşlar. O kadar yoruldum ki ve o kadar üşüdüm ki. Güzeldi. Problemsiz geçti ama inanın hani 300 kilometreyi falan buz keserek ilerledim. Hatta Elma Dağı'nda çok kötü sis vardı. Yani Çorum'u sis diye düşündüm. Elma Dağı daha beterdi. İnanılmaz zorladı çünkü ıslandım yani. O böyle tek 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 geldi. Neyse. Abone olmadıysanız abone olun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel videoların devamı gelir. Ben de kolluyorum gördüğünüz gibi. Bu serimizin de sonuna geldik. Trabzon ve Karadeniz bu şekilde bitti. Tabii ki sınırlı bir şekilde gezdik. Ama yazın güzel planlarımız olacak. Onu kurmaya çalışıyorum. Umarım olur. Hoşça kalın.